Merhabalar, bugün 13 Temmuz 2022 Çarşamba, MoonStar TV'de bir Güne Bakış programıyla daha karşınızdayız. AKP kapanacak, hepsi kaçacak. İddialı bir cümle değil mi sevgili seyirciler? Bu cümle ve çok daha fazlası HDP'nin eski tutuklu eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a ait. Demirtaş bu ifadesinin, bu cümlesinin altını dolduruyor. Madde madde dolduruyor. Öyle bir özet koyuyor ki ortaya, adeta 20 yıllık bir AKP iktidarını kısa bir yazıyla özetlemiş. Buna hep birlikte bakacağız ama sadece bugün Demirtaş'ın bu açıklamasına, yani AKP kapanacak ve hepsi kaçacak ifadesinin detaylarına bakmakta kalmayacağız. Bu detayları somut örneklerle dolduracağız. Hani şöyle bir ifade, söylem var ya, AKP artık bir siyasi parti değil, bir suç örgütü, bir çıkar örgütü. Bunu en son kim demişti? Yine gazeteci, aynı zamanda Türkiye İşçi Partili Ahmet Şık söylemişti. AKP'nin net ifadelerle söylemişti. AKP bir parti, bir siyasi parti değil, bir suç örgütü ifadesini kullanmıştı. Şimdi bu başlıklara tek tek bakmadan önce Selahattin Demirtaş neden böyle bir yazı kaleme aldı? Önce bunu seyredelim, sonra da o başlıkları tek tek dolduralım.
Sizce ranta, çıkara, menfaate, yolsuzluğa veya hırsızlığa dayanarak bir partide kalanlar bunların artık kaybedileceğini anladıklarında orada dururlar mı? Emin olun hepsi kaçacak diyor HDP'nin tutuklu eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş. Gazete Duvar için bir yazı kaleme alan Demirtaş, seçimden sonra AKP diye bir parti kalmayacak iddiasında bulundu. Bunca yolsuzluğa, yoksulluğa ve zulme rağmen halen anketlerde %30'larda görünen bir parti. Ne olacak da seçimden sonra dağılacak? Nasıl olacak da dükkan kapanacak? Anlatmaya çalışayım. AKP artık bir dava partisi değildir. Davaya inananlar gemiyi çoktan terk ettiler. Geride kalanlar herhangi bir dava inancı ya da ideolojisi olmayanlardır. AKP'yi ayakta tutan o dava sahibi insanlardı. Eski genel başkanlarından bakanlarına, il ve ilçe başkanlarından her kademedeki yöneticilerine ve mahalle örgütlerine kadar hırsızlığa bulaşmayanlar daha fazla dayanamadılar ve AKP'yi terk ettiler.
Bakanlarından müsteşarlarına, genel müdürlerinden il müdürlerine, medyadaki majestelerinin gazetecisi şaklabanlarından hakim ve savcılarına, müteahhitlerinden ihracatçılarına, yandaş sendikalarından tarikatlarına, vakıflarından belediyelerine kadar hepsi bu rant çarkının parçasıdır artık. Üniversiteler, televizyonlar, mahkemeler, troller, mafyatik çeteler, hırsızlık düzeninin sürmesi için çakma ideolojiler, baskılar ve tehditler üretip düzeni korumaya çalışırlar. Yandaş tarikatlar, züppeli hocalarsa hırsızlığın üstünü dinle, kitapla, inşallahla, maşallahla örtmeye çalışırlar. Çünkü AKP düzeninde tüm ahlaki değerler çöktü. AKP düzeninde devlet malı deniz, yemeyen domuzdur. Şimdi bu belirleme ışığında AKP'lilerin seçime bir ay kala nasıl bir ruh halinde olacaklarını düşünelim. Tüm veriler AKP'nin meclisi de Cumhurbaşkanlığını da kaybedeceğini net olarak gösteriyor olsun. Sizce ranta, çıkara, menfaate, yolsuzluğa veya hırsızlığa dayanarak bir partide kalanlar bunların artık kaybedilebileceğini anladıklarında orada dururlar mı? Emin olun hepsi kaçacak. Geriye saf ve temiz duygularla halen AKP'ye oy vermeyi düşünen küçük bir kitle kalacak.
Müthiş bir özet aslında. Bir siyasi parti mi yoksa artık kendi gemisini yüzdürmek için bir araya gelmiş, her biri bir suçun ucundan tutmuş, haliyle de o suçun ucundan tuttukları için bırakamıyorlar da, bırakanlar bıraktı sevgili seyirciler. Bu bırakamayanlar dedik ya, bu yapının çökmesini istemiyorlar. Çökmesini istemedikleri Türkiye Cumhuriyeti değil elbette, halkın geleceği değil. Kendi geleceklerinin çökmesinden korkuyorlar. Haliyle de ne olursa olsun ülke ne denli dibi görürse görsün tek bir dertleri var. Kendi gelecekleri ve bir ucundan tuttukları bu çarkın dönmeye devam etmesi. Bunların her biri bir dişli. Bu suç yapısının bir dişlilerini oluşturuyorlar sevgili seyirciler. Neden mi bahsediyoruz? Hadi örnek vermeye devam edelim. Son günlerde en çok konuşulan isimlerden biri de Nurettin Canikli. AKP Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Canikli'nin TMSF eliyle gasp edilen şirketleri hortumladığına dair belgelere her gün yenileri ekleniyor. Gazeteci Metin Cihan'ın Nurettin Canikli'nin yeğeni Kemal Canikli'nin WhatsApp yedeğinden izini sürdüğü yolsuzluk ve hortumlamaya dair son paylaşımları Canikli'nin bir çete gibi el konulan şirketlerin içini boşalttıklarını ortaya koyuyor.
Öyle ki Canikli ailesi ve yakınlarının kişisel kredi kartları bile hortumlanan şirketlerden elde edilen paralarla ödeniyor. Canikli ailesi kredi kartı harcamalarını bile Koza İpek Holding Yönetim Kurulu Başkanı Akın İpek'in 7 yıldır tutuklu olan kardeşi Tekin İpek'e ödetmişler. Ve bir başka hortumlama, bir başka yeme, götürme, artık hangi kelimeyi, hangi tabiri kullanırsanız sevgili seyirciler, Fatma Betül Sayankaya ve Ravza Kavakçı Kan'ın da aralarında yer aldığı isimlere AKP döneminde İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından verilen burs rakamının 79 milyon Türk lirasını aştığı ortaya çıktı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 2004-2019 yılları arasında AKP tarafından yönetildiği dönemde AKP İstanbul Kadın Kolları Başkanı Rabia Kalender İlhan, AKP'li milletvekilleri Fatma Betül Sayan Kaya ve Ravza Kavakçı Kan dahil bazı isimlere yurt dışı eğitimleri için burs verildiği ortaya çıkmıştı. 79 milyon Türk lirası bugünkü kurla hesaplandığında 79 milyon Türk lirasını sadece bu isimlere İBB'nin kasasından alarak, hortumlayarak burs verdikleri. Neymiş? Bu isimler yurt dışında eğitim görsünmüş sevgili seyirciler. Peki sordunuz mu İstanbul'daki vatandaşa, oy veren vatandaşa, önceki dönem, AKP'li dönem, elbette Ekrem İmamoğlu'nun seçilmesiyle birlikte bu musluklar kesildi. Daha bunlar sadece birkaç örnek. Biliyorsunuz yine birçok vakıf ve derneğe akıtılan musluklar da kesilmişti sevgili seyirciler. Neden mi çok rahatsızlar? İşte bu yüzden çok rahatsızlar. Özellikle İstanbul'u ve Ankara gibi büyükşehir belediyelerini kaybetmekten çok rahatsızlar. Şimdi devam edeceğiz. Bir başka AKP'li isim, bir başka AKP'li milletvekili. O isim AKP milletvekili Kenan Sofuoğlu. TBMM'de 4 yılda sadece 2 kez kürsüye çıkıyor. 4 yıllık görev zarfında ve hiçbir kanun teklifi vermiyor. Üstelik de son gelen zamlarla birlikte 56 bin Türk lirası da maaş alıyor. Kenan Sofuoğlu aslında çok başarılı, Türkiye'yi yurt dışında da başarıyla temsil eden bir sporcumuzdu. Motor sporu yapıyor kendisi biliyorsunuz Kenan Sofuoğlu.
Vekil olması şart mıydı ya da AKP'nin onu vekil yapması şart mıydı? Elbette değildi. Vekil oldu. Hani derler ya, oturduğu yerden maaş yatıyor hesabına. Tam da öyle. Sadece bir titri var. Bir de banka hesabına yatan parası var. Vekilliğe dair tek bir faaliyeti yok. İki kez kürsüye çıkmış, maaş yatmaya devam etmiş. Hiçbir kanun teklifi de vermemiş Kenan Sofuoğlu. Keşke sadece o bildiğimiz başarılı, ülkemizi başarıyla temsil eden sporcu Sofuoğlu olarak kalmış olsaydı. Devam ediyoruz. Bakın programın başından itibaren dedik ya, örneklerle anlatacağız. Bu nasıl bir yapı? Bu bir siyasi parti mi yoksa yeme üzerine, hortumlama üzerine kurulmuş bir yapı mı sevgili seyirciler? Örnekleriyle anlatalım. Bakın bir örnek de iş adamıyla alakalı. İş adamı diyoruz ama tabii bütün Türkiye artık tanıyor Mehmet Cengiz'i. Beşli Çete'nin bir mensubu olarak da anlatılıyor ve bahsediliyor. Şu anda ekranda gördüğünüz isim Bodrum Cennet Koyu'na da projeye başlıyormuş Mehmet Cengiz. Bodrum'un en değerli bölgesinde yer alan 678 bin metrekarelik araziyi Özelleştirme İdaresi'nden satın alan Cengiz İnşaat, villa ve otel inşaatına başlıyor. Sözcü'nün haberine göre son dönemde Sedat Peker'in iddialarıyla da gündemden düşmeyen iş insanı Mehmet Cengiz, Bodrum Cennet Koyu'ndaki yeni projesi için turizm yatırımları da bulunan dünyaca ünlü mücevher markası Bulgari ile el sıkışmış. Cengiz İnşaat yaklaşık 100 villa ve Bulgari'nin işleteceği bir otel inşa edecek şu ekranda gördüğünüz enfes güzelliğe. Bakın Nesrin Nas, ekonomist ve siyasetçi, eski siyasetçi diyor ki Mehmet Cengiz 10 yılda 242 ihale almış. Ortağının kim olduğunu çok merak ediyorum. 242 ihale. Kimden? AKP'den Mehmet Cengiz'e. Acaba kimler payını alıyordur bu 242 ihaleden? Devam edelim mi? Bakın ediyoruz. Bu bir siyasi parti mi yoksa değil mi? Siz karar verin. Bu kez devam edeceğimiz isim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan. Tavukçu açmış Bilal Erdoğan. AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu. Bilal Erdoğan'ın ortakları arasında yer aldığı Doruk Izgara şirketi çay ve waffle'dan sonra şimdi de lüks alışveriş merkezinde tavuk restoranı açtı. Cumhuriyet'ten Bora Erdin'in haberine göre İstanbul İstinye'deki AVM'nin açık alanında lüks markaların yer aldığı alanda açılan restoran sadece beyaz etten üretilen yemekler satıyor.
22 Mayıs'ta 1 milyon 500 bin TL sermaye ile açılan restoranda altılı tavuk kanat 45 TL, pirinç pilavı ise, evet bildiğimiz pirinç pilavı 32 TL'den satılıyor. Peki yandaşlar bu şekilde lüks içinde yaşarken, amiyane tabirle malı götürürken sevgili seyirciler, daha rahat, insani şartlarda ekonomik kriz koşullarını düşünmeden yaşaması gereken bilim ilim insanları ne durumda? En alta önce bakalım. Orada bakın en altta haber var. En düşük bekçi maaşı 10.293 TL oldu. Haber bu. Bu habere bir gönderme yapıyor Doktor Taylan Yıldız, İyi Partili Taylan Yıldız. Diyor ki doçent akademisyenlerin maaşı 11.305.99 Türk Lirası. 11.000 TL diyelim biz. Küsuratlarla uğraşmayalım. 12.000 TL bile değil. Sonra ilim, irfan filan demiş Doktor Taylan Yıldız. Şimdi bir magazin haberiyle devam edeceğiz. Ne alaka diyebilirsiniz. Bizim seyircilerimiz belki çok alışık olmayabilirler. Evet, magazin gündemini biz takip etmiyoruz. Veya ünlü isimlerin nerede ne yedikleri, ne yaptıkları, ne içtikleri, tatillerini nerede geçirdikleri, bikiniyle mi yüzdükleri, mayo mu giydikleri veya kimlerle hangi ilişkilerde bulundukları bizi ilgilendirmiyor sevgili seyirciler. Fakat haberi verince neden bu haberi verdiğimizi biraz anlatacağız. Haber şu, 23 derece aktarmış haberi, biz de paylaşalım. Şarkıcı Gülşen'in sahne kıyafetleri için ahlak bekçiliğine soyunarak ben de kız annesiyim, Gülşen bu ülkeye göre hareket etmeli diyen bir başka şarkıcı Işın Karaca, kamuya açık bir mekanda kendisinden 19 yaş küçük sevgilisiyle öpüşürken görüntülendi deniyor 23 derecenin haberinde. Evet, konunun haber değeri işte bu sevgili seyirciler. Topluma ahlak dersi vermeye kalkmadan önce şöyle bir kendinize bakmanız gerekiyor. Buradan alacağımız ders şu: bırakın herkes hayatını özgürce yaşasın. Kimsenin kılığı kıyafeti üzerinden birilerine ders vermeye kimse de kalkmasın. Evet, bu haberle birlikte bugünün güne bakışını tamamlıyoruz. Yarın bir başka Güne Bakış programında yine bu ekranlarda birlikte olmak ümidiyle. Hoşça kalın.